Şimdi basın.
Basınç konusunu işleyeceğiz. Bazı notlarımızı yukarıda tutacağız gerektiği durumda. Birim yüzeye etki eden dik kuvvete basınç denir. Birim yüzey ne demektir? Yüzeyin bir birimidir. Örneğin senin yüzey alanın onsa tüm alana değil
Sadece birim al.
sadece birim alanı etkiyen şeye basınç ismi verilir. Basınç P harfiyle gösterilir. Birimi Pascal diye geçecektir.
Evet.
Sıkıntı üzerine çizelim. Katı basıncı nedir? Tüm maddeler ağırlıklarından dolayı temas ettikleri yüzeye dik doğrultuda kuvvet uygular. Örneğin kum zemine bastığımızda ayak izimizi oluştuğunu fark ederiz. Bu izin oluşmasının sebebi ağırlığımızdan ötürü ayaklarımızın yaptığı basınçtır. Basınç formül olarak şu şekilde bulunur.
O zaman yani
Kuvveti yani ağırlığımızı yüzey alanı yani S'e bölerek bulunur.
yani
Kuvvetin birimi Newton'dur. Yüzey alan metrekare ile isimlidir. O halde basınç Newton bölü metrekare yani kuvvet ki ağırlık bölü yüzey alandır.
peki basınç ve basınç birimini bulma arasında bir fark var mı?
Basınç bir formüldür. Onun birimi vardır. Örneğin boy birimi nedir? Metredir.
Hı hı.
Ağırlık birimi nedir? Kilogramdır. Bunun birimi de Pascal'dır. Pascal Newton bölü metrekaredir.
Tamam.
Katı basıncı cismin ağırlığına ve yüzey alanına bağlıdır. Tekrar edelim. Katı basıncı neye? Ağırlık yani kuvvete, bir de temas ettiğin yüzeyin alanına bağlıdır.
Yüzey alanı. Geçen yılki sürtünme kuvveti falan onlara benziyor bir tık daha.
Benziyor. Ağırlığın basınçla ilgisi, ilgisi. Ağırlık cisimlerin üzerinde dışarıdan bir etki yoksa cismin yere uyguladığı kuvvettir. Cismin ağırlığına eşittir. Bu kuvvet basınç kuvveti. Unutma, basınç değil, basınç kuvveti. Yani basıncı yaratan etkiye basınç kuvveti denir.
Basınç kuvveti.
Cismin ağırlığı ile yüzeye uyguladığı basınç arasında doğru orantı vardır.
Doğru.
Cismin ağırlığı artarsa zemine uyguladığı basınç da artar.
Artar.
Cismin taralı yerden kesilip, yani şuradan kesilip ne oluyor?
Turuncu
Üstü atılıyor. Cismin yere temas eden yüzeyi alanı değişiyor mu?
Değiş değişiyor, değişiyor.
Hayır. Yere temas ettiği alan neresi bunun?
Şu kısım.
Ee, değişti mi o kısım?
Hayır. Ama ağırlığı değişir.
Ben sana ağırlığımı sordum.
Hayır.
Temas ettiği alanda bir değişiklik.
Yok.
İşte bu ifadede cismin yere temas eden yüzey alanı değişmeden sadece ağırlığı azaldığı için zemine yaptığı basınç ne olur?
Azalır.
Çünkü ağırlık azalmaktadır.
Evet.
Bu deneyde bağımsız değişken nedir? Yani değiştirdiğin şey ağırlıktır.
Hı hı.
Bağımlı değişken nedir? Yani senin değiştirdiğin şeyden ötürü değişen şey nedir?
Cismin üzerine yaptığı basınç.
Basınçtır. Çünkü sen bağımsız olarak değiştirdiğin şeyi bunun etkisiyle basınç değişmiştir.
O da değişir.
Kontrol edilen değişken nedir?
Ya a- ikisinde de aynı olan.
Aynen.
Cismin yüzey alanı tem temas eden yüzey alanı.
Cismin zemine temas ettiği yüzey alanıdır. O halde şu sayfadan öğrendiklerimizi yazalım seninle. Niye öğrendik?
Ee,
Basınç P harfiyle gösterilir.
basıncın birimine P O
F yani kuvvet
bölü şey,
bölü ağırlık değil. Kuvvet zaten ağırlıktan ötürü yüzey alanı.
ha, yüzey alanı. Yüzey alanı.
Birimi Newton bölü metrekaredir.
Bölü metre kare.
Bunun ismi Pascal olarak isimlenir.
Pascal.
Eğer başka etki yoksa
Hı.
ağırlık kuvveti verir.
Hem mesela yere doğru ittirmese mesela şu mesela bunu gibi.
Örneğin bu altı kilogramlık bir cisim olsun. Dikkat et, M yani kütle altı kilogramdır.
Ha,
G yani ağırlık ise
altı kilogram.
hayır. M çarpı G ile bulunur. M yani kütlemizi G yer çekimi ivmesi olan onunla çarparsın.
Ha şey o kütle ile ağırlık arasındaki farklar.
Aynen.
Ağırlığın birimi Newton'du.
Aynen. O halde bu cismin yere yaptığı ağırlık Newton'dur.
altmış Newton.
Şeyler olacak mı abi, etkinlik tarzı şeyler?
Var.
Tamam.
Yüzey alanının basınçla ilgisi nedir? Onları inceleyelim biraz da. Cismin yere temas eden yüzey alanı, tekrar edelim, yüzey alan ne? Cismin yere temas eden yüzey alanı ile zemine yaptığı basınç arasında ne vardır?
Ters orantı.
Yani biri artarken diğeri.
Diğeri
Cismin yere temas eden yüzey alanı küçülürse basınç, tam tersi büyürse basınç.
artar. Az,
O yüzden aynı ağırlığa sahip şu cismi yan yatırırsam yüzey alan ne olur?
az, yo artar.
O halde basınç azalacaktır.
Azalır.
Bağımsız değişken, yani bizim değiştirdiğimiz şey yüzey alandır.
Hı hı.
Bağımlı değişken, yani bizim değiştirdiğimizden ötürü değişen şey basınçtır.
Basınç.
Kontrol edilen değişken ise ağırlıktır.
Evet. Peki abi bir fark oluyor mu öyle yani? Neyden kaynaklı oluyor? Mesela şimdi hani iki S mesela böyleyken S buradayken bir fark oluyor mu arasında?
Ne gibi fark oluyor bu?
Yani şu yani
Kalemi sana böyle değil, sivri kısmıyla aynı kuvvetle bastırsan farklı bir şey hissediyor musun?
evet.
İşte ona basınç denir. Yani daha geniş alana yayarsan sen kuvveti, baskı azalır.
Ha tamam.
Anlıyor musun? Yani ben tutup şu kalemi sana bastırsam bir şey olmaz ama bir toplu iğneyi aynı kuvvetle bastırsam toplu iğne sana girer. Anlıyor musun?
Tamam.
Senin kafanı sikeyim.
Niye benim kafam? Niye hep benim kafam?
Şekilde pizza özdeş dilimlere ayrılıyor. Pizzadan bir dilim çıkarılırsa pizzanın tabağa yaptığı basınç,
Değişmez.
çünkü ağırlık azalırken aynı oranda yüzey alanda azalır. Tekrar ediyorum, ağırlığı azalıyor, yüzey alan da azalır. Pizza tabağının masaya yaptığı basınç ise
Azalır.
neden? Tabak olarak düşünürsek tabağın yüzey alanında bir değişiklik yok.
Hı hı.
Ne azalıyor?
Ağırlığı azalır.
Ağırlık azalıyor üzerindeki etkiden ötürü.
Yani bu örnekte çıkarılması gereken şey şu mu? Pizzadan istediğin kadar dilim al, birebir çıkar.
Pizzanın yaptığı basınçta bir değişim olmaz çünkü ağırlık da azalır, yüzey alan da azalır.
Sadece tabakta azalır. Az.
Örneğin şöyle izah edeyim. Bir tane cismimiz olsun. Ağırlığı iki kilogram olsun. Yüzey alanda iki A olsun.
Tamam.
Basınç ne olur? iki K bölü iki A'dan K bölü A yapar. Sen bunu ortadan bölersen ağırlık da yarıya, yüzey alan da yarıya düşeceği için gene K bölü.
A.
Değişmeyecektir basınç.
Hı?
Anladık mı? <clears throat> Sonrasında devam ediyorum. Bir diğer ifadem der ki, cismin ağırlığı artarken aynı oranda yere, yere temas eden yüzey alanı da artarsa cismin zemine yaptığı basınç, az evvel verdiğim örnekte olduğu gibi.
Değişmez.
Kare şeklinde cismin taralı kısmı kesersem, ağırlık da yarıya, yüzey alan da yarıya düştüğü için
Yine. Değişmez.
basınç değişmeyecek.
Peki abi şey yapsa mesela bir bölü iki değil de iki bölü üç alsa.
Ne, ne gibi?
Ya mesela dedim ki ağırlığın iki bölü üçü kadar kestim kopardım.
İstediğin kadar kopar. Yüzey alan da aynı oranda koparılıyorsa değişen bir şey.
Yok.
Yani senin dediğin şu olay şudur. üç kiloluk bir cisim, üçlük bir alana sahip. Sen bunu üç parçaya bölersen bir kilogramlık bir cisim e, birlik alana sahip olacak. Bunu da bölsen aynı, öbürünü de bölsen aynı. Katılar üzerine uygulanan kuvveti uygulama doğrultusunda aynen iletir. Fakat basıncı iletmeleri temas ettikleri yüzeyin, yani sen bir katıya on Newton uygularsan bu da karşıya on Newton kuvvet uygular.
Alanına bağlı. Hı hı.
Kuvvet farklı bir şeydir.
Ağırlık. Yok basınç.
Basınç farklı bir şeydir. Tekrar edelim. Basınç kuvveti kuvvettir. Yani uyguladığın kuvvettir.
Yani ağırlık.
Basınç ayrı bir şeydir. Yani başka bir etki yoksa ağırlıktır. İlla ki ağırlık değildir. Örneğin benim elimin ağırlığı şu an kuvvettir. Ama ben baskı uygularsam hem elimin ağırlığı hem uyguladığım kuvvet toplam basınç kuvvetidir. Anladık mı?
Tamam.
Bu halde buradan öğrendiğim nedir? Dikkat edecek olursam bir cismi <clears throat> yaptığı basınç P ise basınç kuvveti de P olsun. Tekrar edelim, bu basınç, bu basınç kuvveti.
Kuvveti.
Burada neye eşit? Ağırlığa.
Hı?
Eğer ben bunu ortadan bölersem ikiye, basınç burada aynı kalır. Ama basınç kuvveti azalır.
Düşer.
Yani ağırlık azaldığı için azalacak.
Yüzey, yüzey alanı da değişir ama.
He?
Yüzey alanı da düştüğünden dolayı yine aynı çıkar.
Değişir. Ama ben bu cismi simetrik bölmezsem,
Yani ben bundan bahsediyordum işte.
şöyle bölersem. Şimdi bunun basıncı P ise bunun basıncı daha,
Aşağı.
neden? Çünkü ağırlık fazla azalmamış ama yere temas ettiği alan azalmış.
Çünkü yüzey alanı geliyor.
Bunun ise basıncı, çünkü temas ettiği,
Hmm, Alçalır ki ağırlığı.
anladık mı?
Evet abi.
<clears throat> Özdeş tahta bloklar, özdeş masalar üzerine şekildeki gibi yerleştiriliyor.
Sen bu örneği vermiştin geçen derste.
Aynen öyle. Cisimlerin masaya uyguladıkları basınçlar arasında ilişki. Bakarsam, bunun yüzey alanı az, ağırlık üç birim. Bunun yüzey alanı bundan daha fazla, ağırlık gene üç birim.
Fazla.
Yüzey alanı en az olan ise o
O ağırlığı da üç bir.
diyebilirim. O halde en büyük basınç hangisidir?
O.
P bir en büyük, pardon P üç, sonra P bir.
P üç en büyük. P bir, P iki.
Basınç kuvvetleri ki burada ağırlık demektir.
Hepsi aynı. Çünkü özdeş zaten hepsi.
Aynıdır. Peki masanın yere yaptığı basınçlar aynıdır.
Aynı.
Çünkü ağırlık aynı, ayaklar aynı.
Çünkü belli bir ağırlık. Hı.
<coughs>
Aha krampon.
Günlük hayatta katı basıncını artıran özellikler. <coughs> Örneğin bıçağı sivri yapman basıncın artmasındandır. Az bir
Ha şey. Yine ne kadar sivrileştirirsen o kadar ince ve daha fazla şey yapar.
daha kolay batar yani basıncı artır.
Artırır.
Krampon. Sivri çivilerin olması yere batmanı sağlar. Bu da daha hızlı koşmanı, yani yerden kuvvet almanı sağlayacaktır.
Sivri değil ki onlar.
Ne amına koyayım, konuşma. Kafanı sikeyim.
Ya amcık bende var işte krampon vardı.
Ha ben diyorum.
Sende yoktu işte.
Yere ayak üstünde, tek ayak üstünde durmak da basınç.
Zaten.
İki ayaksa basınç yarıya azalır, tek ayaksa. Kar lastikleri,
O nasıl oluyor? Eğimden dolayı mı oluyor?
zincir, zincir, zincir yere temas eder. Normalde lastik yüzeyi bu, yere temas eden lastiktir. Sen zincir koyarsan lastiğin yerle temasını kesersin.
Eğim oluyor öyle de. Mantıken.
Temas yüzeyi oğlum. Normalde lastiğin tamamı değer yere.
Evet.
Sen zinciri koyarsan sadece zincirin çıkıntısı yere değer.
Tamam.
Bu da temas yüzeyini azalttığı için basıncı artırmasının, artırmasının sebebi zaten araba karı delsin ya da buzu delsin, kaymasın diyedir.
Artırır. Yarak. Hemen de tamam.
Buz, buz ayakkabılar.
Buz ayakkabısı nasıl oluyor?
Pateni bilmiyor musun, buz pateni?
Pateni biliyorum da buz ayakkabısı diye gitmiyor.
Buz pateni.
Tamam.
O da temas yüzeyi dardır ki daha kolay kayasın.
Katı basıncını azaltan özellikler. Filin ayaklarının geniş olması çok büyük kütleye sahip olduğu için basıncının azalmasını sağlar.
Bunlar nasıl kara ayakkabısı?
Kar ayakkabıları yüzeyi geniş yapar ki basıncın
Azalsın diye.
sızsaydın amına koyayım, azalsın, kara batma. İş makinelerinin paletleri, hayır, alta yere temas ettiği.
Palet dediği şu mu? Hı.
Daha geniş tutar ki çok ağır olan bunu taşısın.
Tanklarda da mesela öyle.
Trenlerin teker sayısı çoktur ki yere teması fazla olsun, yani basınç artsın.
Artsın.
Traktörün arka tekerleği yine geniştir.
Yan vermesinler.
Ne?
Yan vermesinler diye.
Yok, anlık basınç, yani ağırlığını kat taşısın diye.
<laughs> Kat.
Binaların kolon sayısı, yani temelleri geniş alınır. Gene basıncı, yani binanın ağırlığını taşısın diye.
Deve yani.
Kan basıncı vücudumuzdaki kanın damarlarına yaptığı basınçtır. Yüzey alanıyla ters orantılıdır. Yani damarlarımızda. Uygulanan kuvvetin büyüklüğüyle doğru orantılıdır. Yani ne kadar hızlı pompalıyorsa daha büyük basınç yapar. Bilgi kutusu. Doğada bazı canlıların sahip oldukları adaptasyon basınç ile ilgilidir. Örneğin develerin ayak tabanlarının geniş olması basıncı ne yapar?
On altı.
Kum yüzeylerinde batmadan yürümesini sağlar azalttığı için. Buradan ne öğrendik şu ana kadar? Yüzey alan büyür ise basınç
Azalır.
azalır. Kuvvet büyür ise basınç
Artar.
öğren. Sıkıntı?
Yok, aha etkinlik sev.
<clears throat>
Geçme, geçme.
O halde etkinliğe. Bakıyorum nereye kadar etkin. Aynen katı basıncını halledeceğiz.
Yapalım, ben çok istiyorum.
Buyurun.
Ya bana kodum, ondan öncesinde etkinlik var. Niye etkinlik yapmıyoruz?
Yapalım.
Ondan da öncesinde var. Gel
Şimdi aşağıdaki uzunlukları verilen dikdörtgenler prizması şeklinde bir kutu sırasıyla A B C yüzeyleri üzerine konuluyor. Her duruma ait basınç kuvvetleri, kuvvet yani ağırlık, zeminde oluşan basınçları karşılaştırılır diyor. Dikkat edecek olursan en büyük basınca sahip olan <laughs> sonra
Bu. Ee, şunun ikisi de birbirine eşit aslında. Niye? Çünkü C ile B aynı.
bakalım B'nin alanı, bunun alanı on iki.
on beş. on iki.
Bunun alanı bu dört değil mi?
Evet.
dört kere on beşten altmış olmaz mı?
Ha tamam o zaman.
O halde
Ee, C Şu büyüktür.
Ne büyüktür?
Yani şöyle yapayım. P bir büyüktür. P iki büyüktür. P üç.
Alttaki farklı yüzeyler üzerinde duran bir cismin üçüncü durumda zemine uyguladığı basınç P kadardır.
Tamam.
Buna göre tüm durumlar için basınç grafiğini çiziniz. Yani burada ne kadardır? Burada ne kadar?
Bunları eşleştirelim mi direkt abi? Yani yazayım hatta. Mesela
Bulacağım, P şeklinde bulacağım.
yani
P, yani basıncı söyler misin ağırlığına G diyecek olursam?
ağırlığına G dersek basınç G bölü altı S miydi?
Aynen.
Dur.
altıyı çarpım olarak atarız bu tarafa. O halde G bölü S neye eşit?
altı P.
Bunun basıncını bul bakalım.
Onda da G diye alıyoruz değil mi abi?
Yani aynı cisim.
P eşittir G bölü S.
P değil. Bunu P cinsinden.
Nasıl yani P cisminden derken?
P cinsinden.
E tamam işte yazıyorum abi.
Basıncı buldun mu? Ne basıncı?
P eşittir abi.
P eşittir değil, geri zekalı. Basıncı ne? Bunun formülü.
Ha yapıyorum abi.
P eşittir değil diyorum, adam P eşittir diye yazıyor hala. Oğlum siler misin? P değil. P dediğim orada bulduğumuz şey.
Tamam.
Basınç nasıl bulunur?
E, S.
G bölü Heh, G bölü S'yi ne bulduk?
E, birinci durumun basıncı ya.
Oğlum G bölü S eşittir kaç bulduk? Dinlemiyor ki geri zekalı. Oğlum biz bir şey bulduk değil mi az evvel?
Evet abi.
Ne bulduk yavrum? Ne bulduk yavrum?
Buradaki bas buradaki basıncı.
Sonucu söyle. Bak işlem yapıp bir şey bulduk. Sonuçta ne bulduk?
Basıncı
Oğlum ne buldun bana, son işlemini göstersene. Benim çözdüğüm son işlemi göster.
bu.
O değil mi? Emmene kocuğum dinlemiyor pezevenk. Daha ileri gitmedik değil mi? G bölü S'yi altı P bulduk. Bulmadık mı?
Evet.
E o halde bu nedir P cinsinden?
altı P.
Bunu yazacak. Dinlemiyor arkadaş. Özel derste dinlemiyor. Seni kafanı bir ararım görürsün. Öbürünü de bul.
G bölü üç S.
G bölü S'nin ne olduğunu biliyorsun.
Evet.
Ne olduğunu biliyorsun diye bir soru soruyorum. Evet diye cevap veriyor.
altı P.
Yazsana.
G bölü S eşittir altı ise A, bu üçü altı P özür dilerim.
altı değil altı P.
Bu üç oraya çarpma diye yollayacağız.
Allah Allah, çarpma diye. Ulan G bölü S yerine ne yazacaksın?
altı P.
Yazsana.
Tamam.
üç orada ne?
Burada çarpı bir bölü, özür dilerim, bölme.
Ee, ne yazacaksın?
Bunu çarpım olarak at.
Amına koydum pezevenki dinlemiyor ki bak.
Veriyor
G bölü üç S yazıyor değil mi? G bölü S yerine ne yazdın?
altı P
E üçü nereye yazacaksın da var?
bölü olarak atacağız.
Bölü olarak atacağız. Atacağız. Öbür taraf diye bir şey var mı lan? Eşitlik var mı lan burada?
Evet. O zaman üç olarak bölünecek.
Ulan bunun yerine altı P yazıyorsun. Bölü üç var zaten. Bölü üç diye yazıyorsun. Eşitlik mi var ki öbür tarafa atasın? Kaç buldun orayı?
Ee, buraya iki P
Ha? Dinle, o kafanı yararım senin. Ha dinlemediğini göreyim bir de. Hipotez yani fikir. Yüzey alanı sabitken, tekrar edelim. Yüzey alanı sabitken ağırlık artarsa basınç, bu adamın fikriymiş.
artar.
İkinci hipotez. Ağırlık sabitken yüzey alanı artarsa basınç.
Azalır.
Verilen hipotezleri test etmek istiyor. Yani doğru mu yanlış mı ölçmek istiyor.
Abi şunların ikisi yuvarlak olacak. Şunların ikisi de üçgen olacak.
<clears throat> Hipotez ikiyi test eden düzenekleri.
Üçgen.
Hipotez biri ne diyordu? Yüzey alan sabit kalsın.
Bununla bu. Bir ile üç. Yuvarlak. Diğerleri de üçgen.
Hipotez test edilirken yapılan deneylerle ilgili tabloyu doldurunuz. Yuvarlak.
Kuvvet.
Bağımsız değişken.
Kuvvet.
Kuvvet. Bağımlı değişken.
Yüzey alanı.
Basınç.
Yo basınç.
Yüzey alanda değişiklik yok.
Kontrol değişkeni yüzey alanı.
Yüzey alanıdır. İkincide ise bağımsız değişken.
Yüzey alanı. Değil mi?
Yüzey alan. Öbürü bağımlı değişken.
Yine P.
Öbürü olacaktır. Anlıyor musun?
Daha biz iki defa yüzey alanı mı yaptık? Evet. Şey olmayacak mı bu? F olmayacak mı?
Bu.
E şu şu. O F olacak.
on Newton ağırlığında özdeş küpler kullanılarak oluşturulan cisimlerin zemine yaptıkları basınçları karşılaştırınız. Bir tane küpün ağırlığı bir, iki, üç, dört, beş, altı tane.
on. Altı tane var.
E bunda da altı, bunda da altı.
altmış.
Önemli değil. Hepsi aynı olduğuna göre önemli değildir.
Ee,
Karşılaştır diyor. Yani en büyük hangisi, en küçük hangisi?
abi şöyle P üç büyüktür hepsinden. Çünkü P üçün iki tane yüzey alanı var.
Yüzey alanı ufak olduğu için
Evet. P iki o da eşittir P bir.
dersin. Karşılaştır.
Ee, hepsi eşit abi birbirine.
Karşılaştır.
Bununla da hepsi eşit.
Neden?
Ee, çünkü abi ikisi de orantılı.
Gitmiş o yüzden.
Evet.
Ya da altı ağırlığı üçe bölmüş, dört ağırlığı ikiye bölmüş,
Bir ağırlığı bir bölüm.
iki ağırlığı.
Evet. Evet.
Hepsinin sonucu iki çıkacağı içindir. Bir öğrenci aynı cismi üç farklı şekilde keserek taralı kısımları çıkarıyor.
Şöyle.
Daha sonra cisimleri zemine yaptıkları basınçlar ile ilgili bir bölümü boş bırakılan değerlendirmeleri yapıyor. Taralı kısım çekilip atıldığında, atıldığında cismin yere uyguladığı basınç
Ee, onun mu?
yukarısını kesip attım. Yani nesi azaldı bunun?
Ee, şeyi kuvveti.
Ağırlığı yani kuvveti. O halde basınç.
Basınç da azalır. Bir tanesi azalıyorsa hepsi azalır.
Çünkü yüzey alan değişmiyorken ağırlık yani kuvvet azaldığı için
Cismin kuvveti ağırlık basınç da azalır.
o halde ağırlık azalırsa basınç.
Basınç da azalır.
Şöyle çapraz kesiyor.
Ama yarım yarım mı diye oluyoruz onu ne diyor?
Yüzey alanı. Önemli değil. Çapraz yani köşegen olarak kesiyor.
Hı hı.
Anlıyor musun?
Evet.
Taralı kısım kesilip atıldığında cisme yer, yer, uyguladığı basınç değişmez.
Azalır.
Neden?
E çünkü yarı da
Cismin de yarısını, yüzey alanın da yarısını aldığı için.
nasıl yüzey alanının yarısını alıyorum.
Bunu görüyor musun?
E tamam.
Yani adam almış bunu tam ortadan. Yani şöyle kesmiş.
Ha tamam.
Basınç eşit kalır çünkü. Bir saniye öyle yapmamış.
Yok lan yanlış yaptım.
Yukarıdan bir şey kesmiş.
Tamam benim dediğim oluyor işte. Azalır.
Basınç azalır.
Ağırlık değişmiyor.
Basınç azalır mı?
Evet.
Neden?
Çünkü ağırlığı değişiyor yine.
Ee,
Yüzey alanı aynı kalıyor.
o yüzden basınç azalır.
Tamam.
Çünkü yüzey alan değişmiyorsa cismin ağırlığı yani kuvveti azalmıştır.
Yüzey alanı, ağırlığı, ağırlığı azalmıştır.
Demek ki ağırlık azalırsa basınç da
Bunların hepsi mi aynı lan?
burada simetrik kesiyor.
O değişmez.
Basınç aynıdır. Çünkü ağırlık da yüzey alan da eşit oranda
Ne? Kalem alayım.
yok. Ha, alalım. Şimdi